Ortaklık bir nevi bir evliliğe bile benziyor yani bazen.
Evet.
Hani eşinize nasıl davranmanız gerekiyorsa bence ortağınıza da öyle davranmanız gerekiyor yani.
Karşıdaki insana ben sensiz de var olabilirdim ama seninle var olmayı tercih ettim denir. Aslında ortaklık da böyle bir şey.
Siz neden ve nasıl ortak olmaya karar verdiniz? Nereden çıktı bu ortaklık?
Nereden çıktı ortaklık? Yine şey yapamadım. <laughs>
Hem keyif alıyoruz, hem işimizi güzel yapıyoruz. Çıkarken bir ettiğimiz sohbet her anlamda bize çok daha fazla keyif vermeye başladı. Biz ayakta kalmak için ortak olmadık, zirveye çıkmak için ortak olduk diyebilirim. En tepede olmak istiyoruz. Sizlerle yaptığımız çalışmalarla zaten bunu birçok kişiye kanıtladık. Ama kendimizi motive etmek için birer tane meybuz alıp bunu hak ediyoruz.
Bunu hak ediyoruz diyoruz biz yani.
Biz bu meybuzu yiyeceğiz.
<laughs> Magnum hak edemedik daha. <laughs> Ama ben söylüyorum, sen anlatıyorsun. <laughs> Ben fikri öne atıyorum, o anlatıyor. Ben hiçbir şey anlatamadım. <laughs> Benim anlatacağımı anlattı.
Patladık.
Sevgili Mert ve Görkem Bey, sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Mert Altunoğlu, 2001 Kartal doğumluyum. İstanbul Gelişim Üniversitesi BESYO mezunuyum. 23 yaşındayım, nişanlıyım, Fenerbahçeliyim.
Merhaba, ben Görkem Şanlı. 14 Ekim 1998 Kartal doğumluyum. Atatürk Üniversitesi Lojistik ve Uluslararası Ticaret mezunuyum. 26 yaşındayım. Bekarım. Bu sektöre girişim çok... Ay, buradan girmeyecek, kendimi sanacak.
<laughs>
Başladı.
Yaşınız oldukça genç. Bu sektöre girme hikayenizi merak ediyorum.
Bu sektöre başlangıcımız aslında ortak arkadaşlarımız vasıtasıyla oldu. İkimiz de bu sektör hakkında herhangi bir bilgisi yoktu. Ben Amazon'da çalışıyordum, lojistik ve tedarik bölümünde. Daha çok kısa bir başlangıcım olmuştu. İçimde her zaman kendi işimin patronu olma isteğim, kendi çalışma standartlarımı belirleyip kendi yaptığım işten hem keyif alıp hem de ekonomik özgürlüğümü çok rahatlıkla kazandığım bir iş içerisinde olmak istiyordum. O yüzden ortak referans diyebilirim bu işe başlangıcım.
Bir gün dışarıda beraber otururken ben emlak sektörüne gireceğimden bahsettim. Görkem Bey de aynı şekilde ben de gireceğim dedi. Bir baktık ikimiz de aynı firmada başlıyoruz. Kader bizi buluşturdu diyebiliriz. Beraber ortak olduk ve şu an yaklaşık 2,5 yıldır bu firmadayız. Devam ediyoruz.
Ki bunun da öncesinde 15 yıllık bir arkadaşlığımız söz konusu. İkimiz de bu işe başlayacağımızı hiçbir şekilde bilmiyorduk. Tamamen tesadüfen yıllar sonra karşılaşıp konuştuğumuz esnada buna karar vermiş gibi olduk.
Aynen.
Genel olarak ortaklık kültürünün çok verimli yürümediğine dair bir algı var. Siz neden ve nasıl ortak olmaya karar verdiniz? Nereden çıktı bu ortaklık?
Bir kafamda kuruyordum. <laughs> Gözler bana gelince bir anda şey oldum. <laughs>
İşte çok keyif alıyoruz, çok eğleniyoruz beraber iş yapmaktan. Bir de Betül abla orada olunca sanki annem oturmuş beni izliyor gibi hissettim. Biraz daha rahatladım.
Nereden çıktı ortaklık? Yine şey yapamadım. <laughs> İşe başladığımız zaman ofisimizin bize söylediği, Asaf Bey'in bize anlattığı esnaf ziyaretleri, hard ziyaretler. Tek başımıza yaptığımız zaman biraz zorlandığımızı fark ettik. Yani gelen tepkiler sonucunda. Beraber ortaklaşa bir birlik içinde olmak istedik. Yani içeri girdiğimiz zaman, iki kişi olduğumuz zaman olumsuz bir tepki aldığımızda en azından birbirimizi toparlayabiliyorduk. Yani bu bizi motive ediyordu. Beraber çalışmaya orada bir başladık diyebiliriz yani en başında.
En basitinden İki kişi olduğunuz zaman, yanlış bir tepkiyle karşılaştığınız zaman çekineceğiniz, alınacağınız veya bozulacağınız bir şeyde çok güzel manipüle edip çıkarken bunun bir esprisini gerekirse yapıp çok keyif alarak işimizi yapmaya devam edebiliyoruz. En büyük olay demotive olmamamız beraber olduğumuz.
Mesela tek bir kişi çıktığı zaman bir esnaf ziyaretinden çok kötü oldu. İşte ben bir daha esnaf hart ziyareti yapmayacağım, esnaflara gitmeyeceğim, kimseyle tanışmayacağım olabiliyor. Ama biz çıktığımız zaman işte bu adam bize böyle dedi, bu adam bize böyle yapmıştı. Onun esprisini yapıyoruz. Yarın tekrar devam ediyoruz yani kaldığımız yerden.
İnsanlar her zaman motivasyonu düşebilir, her zaman zayıflayabilir. Ama biri diğerini ayağa kaldırdığı zaman her zaman iş devam eder. Aslında burada ana olay sürdürülebilirlik. İki kişi olduğunuz zaman sürdürülebilirlik kısmınız çok daha güçlü oluyor.
Ortak olmanın dezavantajlarıyla karşılaştınız mı?
Bir kere ortaksanız her zaman çalıştığınızın iki katı çalışmanız gerekiyor. Çünkü burada kazanç kısmınız da tamamen bölünüyor. Çünkü bir ortaklıkta ne kazanıyorsanız onu direkt yarı yarıya bölüyorsunuz. O yüzden her zaman tek kişi değil de iki kişi çalışmak gerekiyor. Biri düştüğü zaman bile diğerinin her zaman iki kişi çalışması gerekiyor. Onun dışında herhangi bir dezavantajımız hiç olmadı bu konu hakkında.
Ufak tefek aramızda belki bazen karar vermede evet diyorsa ben hayır diyorum. Yani o tarz şeyler. Yani çok büyük bir olay yaşamadık açıkçası. Daha çok olumlu yanlarını sayabiliriz yani.
Sizce bir ortaklığın sağlıklı işlemesinde kritik faktörler neler? Örneğin bir ortaklık anayasanız var mı?
Belli başlı maddeler olarak tabii ki var. Bunların en başında dürüstlük, sadakat, yaptığımız işi her zaman doğru yapma ve en önemlisi kendi inandığımız şeyler bazen hatalı olabilir. Yanımızdaki insanın bazen hatalı kararlar verdiğini düşünebiliriz. Ama gittiğimiz noktada ortak olarak birbirimize inanmamız diyebiliriz. İnanç, dürüstlük ve sadakat.
Ya belki biraz komik gelecek, garip gelecek ama ortaklık bir nevi bir evliliğe bile benziyor yani bazen.
Evet.
Hani eşinize nasıl davranmanız gerekiyorsa bence ortağınıza da öyle davranmanız gerekiyor. Yani yalan konuşmamak, her zaman doğrudan yana olmak diyebilirim.
Bizim aslında yıllara dayanan bir arkadaşlığımız söz konusu. Biz işe ilk başladığımız zaman herhalde ilk 1-2 hafta ortak olmadık, bireysel ilerledik. Zor bir sektör, güçlü bir ofiste başladık, güçlü bir ekiple başladık. Ya burada ya ayakta kalırsınız ya da silinir gidersiniz. Biz de ilk girdiğimiz insanlarda çok, tanıştığımız insanlarda çok çekinip hatır minnet içeri girer gibi yapıyorduk. İkimiz de bu konuda çok zorlanıyorduk. Hadi bu işi beraber deneyelim, hadi bunun üstüne beraber gelelim dedik. Hem keyif alıyoruz, hem işimizi güzel yapıyoruz. Çıkarken bir ettiğimiz sohbet ya da atıyorum güçlerimizi birleştirmemiz her anlamda bize çok daha fazla keyif vermeye başladı. Böyle bir ortak olma kararı aldık.
Ortaklığın gayrimenkulde başarıyla ilgili kritik hangi unsurlara faydası var?
Ya şimdi şöyle, hepimizin hayatında bir problemler olabiliyor. Bazen keyfimiz kaçabiliyor. Asaf Hoca'nın dediği gibi hava Merkür'e giriyor, bir şeyler oluyor. Ve bu süreçte birimiz diğerimizi mutlaka motive edebiliyor. Hani biz Mert'le hiçbir zaman alarm kurmayız. Birimiz diğerini sabah çok erken bir saatte mutlaka kaldıracak. Hadi kalk gidiyoruz, görüşmemiz var diyecek. O yüzden herhangi bir alarm kurma işinde bulunmayız. Birbirimizi sürekli ayağa hızlı bir şekilde kaldırırız. Şunu söyleyebilirim aslında, en büyük gücü şu. Hiçbir zaman hiçbir işimizi basit yapmıyoruz. En iyi ayrıntısıyla yapıyoruz. İnsanlar motivasyonları düştüğü zaman işi basit yapabilir. Bizim hiçbir zaman düşmediği için, birbirimizi ayağa kaldırdığımız için çok da büyük sorun olmuyor. Bazen benim motivasyonum düşebilir, Mert beni ayağa kaldırır. Bazen ben onu ayağa kaldırırım.
Müşteriyi ofise davet ettiğimiz zaman ilk başta konuya ben girerim. Devamını Görkem Bey getirir. Ben bir yerden yakalamaya çalışırım adamı. Yakalayamazsam diyelim futboldan yakalamaya çalışırım. Ufak da olsa bir siyasete çok fazla girmeden Görkem Bey genelde memleketten yakalamaya çalışır. Yani illaki bir ortak noktayı buluruz.
Şimdi her müteahhite gittiğimiz zaman, şimdi baba tarafım Adanalı.
Annem Rizeli ama Selanik göçmeni. Aynı zamanda anneannem Manisalı. Bütün müteahhitlerle mutlaka Karadeniz müteahhiti olunca ben de Rizeliyim. Ya da Doğulu müteahhit olunca ben Adanalıyım. Bunun bir esprisini mutlaka hep ortak şey çıkarıyoruz.
Vallahi beyefendi, ben daha önce Selanik'e gittim. Orada size benzeyen bir tane adama rastlamadım.
İlk portföy çekimlerinde daireye gittiğimiz zaman fotoğraf, video işlemlerini hani ufak portföylerde ben yaparım. Görkem Bey de direkt mülk sahibiyle iletişime geçer. Orada sıcaklığı kurmaya çalışır müşteriyle. Bu ortak çalışmamızın bir faydaları diyebilirim yani.
Ya burada en basitinden dairenin fotoğrafını çekmeye gideceğimiz zaman içeride bir kiracı varsa eğer bizim o kiracılarımızın çok iyi olması gerekiyor, iletişimin güzel kurulması gerekiyor. Mert Bey fotoğrafları çekerken ben de kiracıyı sanki burada fotoğraf çekimi yapılmıyormuş da sanki onları ziyarete misafirliğe gelmişiz gibi onunla sıcak bir sohbet içerisinde bulunup sonrasında bizim o eve tekrar satış amaçlı müşteri götürdüğümüz zaman çok rahat girip çıkmamızı sağlar bu durum. Ama tek kişi olsak fotoğrafını kim çekecek, iletişimi kim kuracak, orada bir kopukluk olur. Biz o kopukluğu sağlamıyoruz.
Tabii girdiğimiz evden de en kısa yarım saat duruyoruz yani. Fazla bize tutuyorlar. <laughs> Yani sohbetimiz artık iyi mi geliyor onlara? Emlakçı anlayışları farklı mı geliyor? Hani biz mi daha farklı yapıyoruz işi?
Ortak olmanın dezavantajlarıyla karşılaştınız mı?
Yani bazen fikir ayrılıklarımız olabiliyor. Bu en basitinden araçla giderken sarı ışıktı, buradan geçebilirdim. Hayır kırmızıydı geçemezdim gibi birçok konularda aslında atışıyoruz. Ve insan analiz testlerinde de yaptığımız zaten bütün testlerde Mert'le Mert A ise ben C'ye çıkıyorum. Ben C ise Mert A çıkıyor. Aslında hepsine farklı çıkıyoruz.
Tamamlıyoruz yani birbirimizi bir nevi.
Aynen. Tabii ki zorluklar yaşıyoruz. Bazen iletişim kopukluğu yaşıyoruz, tartışabiliyoruz. Ama her tartışmamızın sonunda mutlaka gülüyoruz. Onu bir eğlenceli bir anıya çevirebiliyoruz. Burada şöyle, ortağımın yanlış bir karar verdiğini düşünüyorum. Müdahale etmiyorum, onun arkasında duruyorum. Yanlış olduğunu biliyorum ama onun arkasında duruyorum. O da aynı şekilde benim arkamda duruyor. Yanlış olduğunu bildiği halde. Zaten yanlışı gördüğümüz zaman bunu gülerek absorbe edebilip çok da eğlenceli bir hale getirebiliyoruz.
Genelde dezavantajları olumlu bir şekilde avantajı dönüştürdüğümüz için gülerek, eğlenerek bir nevi. Yani orada dezavantaj çok fazla sayamamamızın nedeni olabilir yani.
Yani insanlık ve ortaklıkta bence en büyük cevap yanlış yaptığınız zaman evet doğru söylüyorsun lafını yanlış yaptıktan sonra söyleyebilmek ve biz de bunu çok rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Bütün dezavantajları mutlaka avantaja çevirebiliyoruz.
Bu ortaklığı daha uzun süre devam ettirmeyi düşünüyor musunuz? Yoksa bunu geçici bir süreç olarak mı görüyorsunuz?
Kendi açımdan ben gayet memnunum. Görkem Bey'i bilemem ama <laughs> bu şekilde devam etmeyi düşünüyoruz. Çünkü tek başına yapmak bence biraz daha zor. Bütün insanlar genelde hep maddiyattan dolayı tek başına çalışmayı düşünürler. İkimiz işlerin üstesinden daha iyi gelebiliyoruz. Bu bize daha çok avantaj sağlıyor. Bence dezavantaj olarak gözükmüyor bize.
Biz ayakta kalmak için ortak olmadık, zirveye çıkmak için ortak olduk diyebilirim. En tepede olmak istiyoruz. Yaptığımız işlerle, yaptığımız çalışmalarla zaten bunu birçok kişiye kanıtladık. Evliliklerde karşıdaki insana ben sensiz de var olabilirdim ama seninle var olmayı tercih ettim denir. Aslında ortaklıkta böyle bir şey.
Siz oldukça başarılısınız. Zaten istatistikler de bunu gösteriyor. 2 yıldır hala sektördesiniz. Bu sektöre girmeyi düşünen gençlere bir öneriniz, tavsiyeniz var mı?
Yani bizim ilk 4 ay herhangi bir satışımız olmadı. Her sabah kalkıp hard ziyaretlerde bulunduk. Fizbo aramaları yaptık. Hiçbir zaman pes etmedik. Bir noktada başarıyı yakalayacağımızı biliyorduk. Çevreden biraz kötü yorumlar gelebiliyor. İşte sen 4 ay boyunca kalktın, onları yaptın, bunları yaptın. Hiçbir para kazanamadın. Ev satamıyorsun, git başka bir şey sat gibi dalga espriler olabiliyordu. Yani burada en büyük tavsiye sabır bence. Yani benim noktamdan sabır diyebilirim.
Ya benim noktamdan ise tamamen pes etmemek, mücadele etmek. Çünkü hayatımız her zaman bir mücadele içinde olacak. Bu maaşlı bir iş çalışsanız da normal ya da kendi işinizi yapsanız da her zaman mücadele etmeniz gerekiyor. Yaptığınız işin en iyisini yapmanız gerekiyor. Kendi işiniz olduğu için erken kalkmayayım, şu saatte kalkayım gibi bir konforunuz bu iş içerisinde var. Bu sizi ya ateşler, sizi daha da demotive eder, rahatlık sağlar. O rahatlık ve konfor alanına hiçbir zaman girmemeniz gerekiyor. Bir hard ziyarette yılda kendi adımıza geçen sene verisel olarak konuşacaksam 120 tane müteahhitle tanıştık. Bunlardan belki de 50 tanesi çok samimi olduk. 20 tanesiyle iş noktasına geldik ama sadece bir tanesine iş yaptık. 5 dairesini satıp %20 değil de 100 üzerine vurursam %1 başarı bile sadece başka hiçbir işi yapmayın size bir müteahhitten 5 tane daire sattırabilir. Yani bu böyle bir şey. Sabır kısmı burada devreye giriyor bence.
Eskiler daha çok. Memur olun, doktor olun, avukat olun, düzenli bir geliriniz de olsun. Bir memurun maaşına bakıyorsunuz. Hani standart gelirde. Geçen hafta mesela çok kötü bir süreç geçti. Hani kazanç açısından söylüyorum. Çok fazla bir gelir elde edemediniz. Ama bir dahaki hafta bir bakıyorsun. Çok büyük işlere imza atıyorsun. Çok büyük gelirler elde ediyorsun. Mesela bir memurun bir ayda kazandığını bir saatte kazanıyorsun. Ya da bir memurun bir senede kazandığını sen bir haftada kazanıyorsun. Yani öyle de bir örnek verebiliriz.
Maaşlı bir iş çalışarak ertesi sabah uyandığınızda bir yat alma, bir uçak alma hayaliyle uyanamazsınız. Ama bu işte ucu bucağı yok, sınırı yok.
Bu zamana kadar karşılaştığınız en büyük zorluk neydi ve nasıl başa çıktınız?
Atıyorum teknik imar konusunda bilgi sahibi olmak istediğimiz zaman hem gayrimenkul danışmanlığı yapıp aslında ana mesleği inşaat mühendisi olan bireyler de bu ofiste çalışıyor. Hani bunlarla konuşup falan nasıl bağlayacağız sonrasında?
Sen benim dediğim şeyi söyledin. Ben anlatacaktım. <laughs> Hayır, sen arabadan devam edecektin.
Bana gir dedin sana.
Ben onu anlatacaktım.
Ha, ben bana gir dedin sandım. Gir ortasını getireyim şöyle.
Benim anlatacağımı anlattı.
Patladık. Bizim işimizde mutlaka bir aracımız olması gerekiyor. Çünkü her portföyümüz bir arka sokağımızda olmuyor. Ani daire gösterimlerimiz olabiliyor bunun zamanında. Şöyle bir sorun yaşadık. Ortağım Mert Bey'in tam arabasını sattığı zaman yeni araba alacakları o süreçte arabamın motorunun yanması sonucu bir araçsız kalma sürecimiz oldu. O süreçte de ya çok erkenden randevu verip gerekirse yürüyerek, gerekirse koşarak müşterilerimize ulaştık.
Çok zorlandım.
Ya da gerekirse ofisten ekip arkadaşlarımızdan yardım alarak uğraştık. Benim en büyük yaşadığım zorluk araç zorluğu diyebilirim herhalde.
En büyük zorluklardan birisi de araç zorluğu olabilir bu meslekte.
İşe başladığımız zaman çok yakın bir sürede bir satış yapamadık. 4 ay kısa bir süreç değil ve çevrede çok büyük baskı var. Hatta bunun hakkında espriler yapıyorduk. Bu işe başladığımız zaman bir yemek yememiz gerekiyor, bir beslenmemiz gerekiyor ki vücudumuz bir reaksiyon versin, bir çalışmaya başlayalım. En basitten bir dondurma alırken beraber gidip birer tane meybuzu hiç sevmeyiz. Ama kendimizi motive etmek için birer tane meybuz alıp bunu hak ediyoruz.
Bunu hak ediyoruz diyoruz biz yani.
Biz bu meybuzu yiyeceğiz.
<laughs> Magnum hak edemedik daha. <laughs>
Broker'ımıza dedik ki bizim ilk satışımız daha 2023 Ocak ayı. 4 ay olmuş, iş bitecek. Yani olmuyor hiçbir şekilde. Cephe konusu anlaşamıyorlar. Broker'ımız Özgür Bey'i çağırdık. Arka mahalleden gelir gibi. Aracını atladı geldi. Tek bize sorduğu şuydu. Fiyat listesini verin. Hangi fiyat? Son fiyat ne? Bana şu kağıda yazın dedi. Biz ona o kağıdı verdik. O kağıda bakmadı bile. O kağıdı aldı.
İçeri girdi. Hem müşteriyle konuşup hem de aynı zamanda orada fiyatı kafasına belirliyor ki son bitecek rakamı oluşturmaya çalışıyor. Yaptığımız en fiyat montanı yüksek iki satışta da Özgür Bey'in parmağı var. İkisini de Özgür Bey'le beraber bitirdik. Yani bu konuda çok şanslıyız diyebilirim. 2 gün arka arkaya Bursa'dan geldi.
Ama ben söylüyorum, sen anlatıyorsun. <laughs> Ben fikri öne atıyorum, o anlatıyor. Ben hiçbir şey anlatamadım. <laughs> Fikri ben söyledim. İlk satışımızda Özgür abiden destek aldık mesela. Aradım, abi neredesin, acil yetişmen lazım falan işte. İlk satışımızı Özgür Bey direkt Bursa'dan atladı geldi yanıma.
Hatta bir de şunu söyleyeyim o zaman.
Durmuyor. <laughs> Sana söylemeyeceğim, fikir vermeyeceğim.
Şeyi de söylesene.
<laughs> Ben söylüyorum.
Özgür abi bizim için bir gün çok geç gelmişti. Kalacak yer konusu. Eşim beni eve alacak mı? Sizin yüzünden geç geçe kaldım.
Anlat sen anlattın zaten yani.
Mert Bey şu cümleyi tekrarlıyor. Biz diyor sizinle tanışmaya geldik, bir şey satmaya, bir şey vermeye gelmedik diyor. O konuyu hatırlıyor musun?
Hatırlayamadım.
Yani sonra diyorsun ki bana niye sormuyorsun diyorsun.
Tamam şeyi anlatayım.
Onu işte, o olay.
Ha onu mu?
<laughs> Onu diyorum zaten.
Ha onu mu diyordun? <laughs> Tamam çak. Bulduk. Bir gün hard ziyaret bölgemize yine çıkmıştık. Esnaflarla yine ziyaret yapıyorduk. Lastikçiye ziyarete gittik. Merhaba dedik abi, sizinle tanışabilir miyiz? Kendisi de bir arkadaşıyla sabah kahvaltı yapıyordu. Bir yandan çayını içiyordu, bir yandan sigarasını içiyordu. Nereden geliyorsunuz falan. Dedik abi biz seninle tanışmaya geldik yani bir şey satmaya etmeye gelmedik. Adam bize baktı, çayından bir yudum aldı şöyle. Bir de sigarasından bir duman çekti. Dedi ki kardeşim bir çayım bir sigaram var, gider misiniz ya dedi. Yani dedik abi <laughs> tamam gidelim dedik ya. Yani döndük gittik yani. Sonra gülerek onun esprisini yaptık yani.
Ve adam çıkarken şey dedi bize, biz ilk başta konuştuğumuz zaman. Ben daha faturamı ödüyorum, bir şey satamazsınız bana. Ne evi ne arabası kardeşim dedi. Sonra Mert de çıkarken şöyle bir cümle ekledi. Sen dedi böyle insanlara böyle davranırsan daha faturanı da ödeyemezsin zaten. <laughs>
<laughs>